Alkışlar Fuat Bey için. Hoş geldiniz Fuat Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben daha iyi olabilirdim. Zeynep Hanım eğer ki süresini daha iyi kullansaydı. Güzel gidiyorduk. dört bin dokuz yüz puanla bitirdiler. Üzerine iki bin dokuz yüz daha koyabilecek durumdaydık. Mutlu olabileceği bir puanı alabilirdi aslında da süreyi iyi kullanamadı. Siz daha atak olursunuz.
İnşallah.
Olur mu?
İnşallah olurum.
Başlayalım mı hemen?
Başlayalım hemen.
Haydi gelsin. Dört harfli tek kelime. Şöyle sorduk. Yanılgıdan doğan kusur. Dört harfli. Yaptık bir.
Hata.
Hata. Güzel. Haydi yenisi gelsin. Hiç beklemesin. Farsça kökenli tanrı anlamında kullanılan sözcük.
İlah.
Gelin bir harf alalım.
Harf alalım.
Aldık bir harf.
Aa,
Tanrı verdi. Allah verdi. Başka ne verdi?
ee, ee,
Karakterin de ismi hani. Tanrı verdi. Allah verdi. Bunlar isimler.
bir harf daha alayım.
Peki bir tane daha.
Hüda.
Hüda. iki yüz puan daha. altı yüz oldu kasa. Şimdi efendim. Zorlu bir soru olabilirdi başka birisi için. Ama karşımda koskocaman bir şef var. Değil mi efendim?
İnşallah.
Rahatlıkla cevaplarsınız.
İnşallah.
Eski düğünlerde filan çok ünlü, çok efendime söyleyeyim tercih edilen bir tatlıymış. Şimdi galiba biraz unutulmuş. Siz daha iyisini bilirsiniz. Önce sorumu sorayım. Eski düğünlerde pilavla birlikte ikram edilen safranla renk ve koku verilen bir tür tatlı.
Biliyorum aslında ama. Hmm.
Bir çeşit, bunun sonuna bir ek geldiği zaman bir çeşit küçük kayısının da adı oluyor.
Hmm. Harf alayım ben.
Alalım bir harf. Deyimlerde filan çokça geçer.
Aslında evet biliyorum ama.
Ama açıkçası ömrümde bir defa yedim. Pek de mana veremedim.
Zerde.
Zerde dört yüz puan değerinde. Zor soruydu. Güzel atlattınız Fuat Bey. Şimdi ikinci beş harfli cevap tertemiz beş yüz puan kazandıracak. İki nokta arasındaki çizgi.
Ee, iki nokta arasındaki çizgi.
Şşt, nedir bu?
Hat diyesim geliyor ama.
Hayır, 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 hayır. Şu ilkokuldaki ilk geometri.
Doğru.
Doğru. beş yüz puan. Tamam. Gayet güzel. Fransızca kökenli bir kelime var elimdeki ilk altı harfli cevabınızı oluşturuyor efendim. Hikayesi sorunun içerisinde. Asıl anlamı göz alıcı. Fakat kıyafetlerdeki aşırılığı tanımlarken kullanıyoruz biz bu kelimeyi daha çok.
Şatafat, gösteriş gibi mi?
Fransızca kökenli.
Ee,
Yani nasıl giyinmiş?
Biraz böyle, yani biraz böyle kötülemek için kullanıyoruz.
Ee, anladım. Hmm.
Aşırı süslü gibi hani mesela.
Harf alayım ben.
Böyle mesela hani leopar desenli filan. Diyoruz ki biraz yani şey olmuş.
Ee,
Ne olmuş?
e,
Biraz nokta nokta kaçmış.
harf alacağım tekrar.
Aldık bir harf daha. F ile başlıyor.
Frapan.
Frapan dört yüz puan daha. iki dakika iki saniye var elimizde. Pek oyalanmayalım. Olur mu?
Tamamdır. Hı hı.
İkileme gibi bir cevap var elimde ki tek kelimedir bu. Heceler tekrar ediyor birbirini. Şöyle soruluyor. Haydi Fuat Bey, eğlenceli gevezelik.
Lak lak.
Lak lak da olur. Başka ne olur?
Aa, ee, goy goy.
Goy goy.
Ee,
Bir tane daha var.
eğlenceli gevezelik.
Nostaljik süpürge.
Gırgır.
Nostaljik mekanik süpürge.
Gırgır.
iki bin beş yüz. Elimde de tertemiz, yüz yuvarlak, toz toparlak iki dakika kaldı. İlk yedi harfli cevap, her şey yolunda.
Tamam.
Bu gidişle dokuz bini de aşarsınız maşallah.
Görürüz değil mi?
Kesinlikle.
İnşallah.
Yani biraz risk almanız gerekir sadece. Buyurun gelsin. İlk yedi harfli cevap. Diyor ki çoğunlukla sıvı maddeler için bir yerden diğerine yönelebilen, yayılabilen anlamında kullanılan sözcüktür akışkan.
Akışkan.
Haydi yenisi yedi harfli tek kelime. Eski bir kelime mi? Eski. Eskimiş mi? Hayır. Kullanılıyor halen. Görelim. Ağızdan ağıza dolaşan doğruluğu ispatlanmamış haber. Öyle bir nokta nokta var. Ben de duydum Fuat Bey.
Ee,
Öyle bir nokta nokta var onun hakkı.
dedikodu gibi herhalde değil mi?
Dedikodu gibi.
Ee,
Konuşuluyor yani. Ama kesin de değil. Alın bir harf.
söylenti diyesim geliyor ama harf alayım bir tane.
Söylenti demeyeyim. Biraz daha eski bir şey. Buyurun.
Hı hı.
Biraz daha eski bir şey.
Ee,
Biraz daha naftalin kokuyor. Ama hala, halen kullanılır.
bir harf daha alayım ben.
Aldık bir tane daha. V'si var. T ile bitiyormuş. Bir tane daha alalım mı?
Bir tane daha alalım.
Hiç kendimizi üzmeyelim. Alalım bir tane daha. Eyvah. Fuat Bey. Şu an biraz korkuyorum.
Evet.
Var öyle bir söylenti. Var öyle bir hüviyet değil.
Hüviyet diyesim geliyor ama. <laughs> Harf alacağım ben bir tane daha.
Aldık bir tane daha.
Rivayet.
Rivayet.
Evet.
üç yüz puan değerinde. Tüh. Bu yenisi basiret bağlanması.
Evet.
Maşallah hızla çözdünüz. Elimizde elli yedi saniye var. Oyalanmadan cevap vereceğimizde altı tane sorumuz bulunuyor.
Tamamdır.
Tamam.
Hı hı.
Belki dokuz bin olmayacak ama mutlu olacağınız bir puana ulaşabilirsiniz. Hiç merak etmeyin. Yani dokuz binin kapısını çalacak kadar yakınlaşacağız.
Tamamdır.
Buyurun gelsin. Ziraatin sessiz bekçisi. Biraz zıpır soru evet. Hani vardır ya böyle sessiz bekçisi tarımın.
Ee,
Neydi onun ismi?
Bu şey olan değil mi? Tarlalarda olur. Korkuluk.
Korkuluk. sekiz yüz puan daha. Yenisi geliyor, iki kelimeden oluşuyor. Son sekiz harfli cevap. Sonunda da mastar var. Mekmak. Nasıl sorulmuş? Bir malı veya bir kuruluşu kendi yönetimine almak anlamında kullanılan bir söz dizisi. Bir malı veya bir kuruluşu kendi yönetimine almak.
Devralmak.
Aa, iki kelime bir defa.
Ee, harf alayım.
Biraz daha böyle baskıyla birlikte Fuat Bey.
Hmm. Harf alayım.
Filmlerde filan hani New York polisi, arabana ihtiyacım var.
Ee,
Arabana ne yapıyorum?
el koymak.
El koyuyorum. altı yüz puan daha. Hadi gelsin. dokuz harfler gelsin. Filmlerden bahsettik ya, ünlü bir filminde adı efendim. Buyurun.
Tamamdır.
Belli bir sona ulaşacak olan hemen her şeyin ilk adımı.
Başlangıç.
Başlangıç. Bir de şurada döndürseydim şeyi ne güzel olurdu. <laughs> Yenisi geliyor, dokuz harfli cevaplar bitiyor. Sonuna almış ekine olmuş dokuz harfli uydurma söz veya haber ortaya atan, yaptığı işleri abartan, bu davranışları huy edinmiş olan.
Ee,
yedi saniye, altı saniye, iki soru daha var.
harf alayım.
Harf istediler, durdurdular. En doğrusunu yaptılar.
Uydurma söz veya haber ortaya atan.
Aradığımız, aradığımız kelime İspanyolca kökenli. İtalyanca kökenli, pardon.
Hı.
Sonuna da bizden bir ek gelmiş. Uydurma söz veya haber ortaya atan.
Çıkmayacak bu.
Yahu Ajda Pekkan'ın şarkısı.
Palavracı.
Palavracı sekiz yüz puan değerinde. Aman ha, aman ha. beş saniyecik kaldı, iki tane soru var.
İnşallah.
Buradan alacak bizi sekiz bin altı yüze taşıyacak. Kötü mü? Değil.
İnşallah yetiştiririm.
Çok güzel sonuç. Yaparsınız siz bunu. Tek kelimeden oluşuyor. Batı kökenli kelime. Biliyoruz bunu, okudunuz bunu. Vallahi biliyorsunuz bunu. Gelsin. Ortamın şartlarına uyan türlerin harf mi istedik?
Harf istedik.
Harf istedik.
Evet.
Ortamın şartlarına uyan türlerin veya bireylerin üreyip kalması, uyamayanların yok olması, ayıklanma.
Seçilim.
Türkçesi o. Ben yabancı kökenlisini istiyorum.
Ee, şey.
Hani doğalı var, yapayı var.
Hmm, separasyon.
Eleniyorlar ya, eleniyorlar. Hayır, o ayrılma. Bunlar eleniyorlar.
Ee,
Seçiliyorlar, seçilmek. Fuat Bey.
süreyi, süreyi kullanamadım. Ee,
Elenmek, seçilmek.
e,
Seçilmek, elenmek.
seleksiyon.
Seleksiyon mu?
Doğru. Belki birkaç saniyem de olsa.
Canınız sağ olsun. Canınız sağ olsun, biraz daha mut, e, mütevazı bir puanla idare etmek durumunda kalacağız efendim. Bir bin puan daha kazandırırsa bu altı bin yedi yüz olur. Hadi gelsin bakalım.
Merak edip dinleme, işitmeye çalışma. Bir saniye kala durdurduk. Harf istedik mi?
İsteyelim bir tane.
İstedik bir tane. İki kelimeden oluşuyor, unutmayalım. V harfi çok kritik yerden geldi.
Kulak verme.
Kulak verme dokuz yüz puan değerinde. He!
Olmadı yine de.
Size, sizi buradan çok daha tatlı bir şekilde yolcu edebilirdim ama belli olmaz efendim, bir uğursuzluk var. <laughs> Belki diğer yarışmacılara da sirayet eder.
Evet. Bakalım.
Hak ettiğiniz alkışı alın.